Maysacığım. Şimdi ben bu renkleri böyle buraya yerleştiriyorum, tamam mı?
Evet. Tamam.
Senden de bu renkleri bulmanı istiyorum. Sırasıyla yerleştirebilir misin?
Evet. Anlaşıldı. Ne koydum?
Evet, çok güzel.
Şimdi de biraz bonibon yiyelim. Daha su içebilir miyim?
İçebilirsin, bana sormana gerek yok.
Sana kalıyor. Olur mu?
<laughs> Yollayabilirsin.
Çok tatlı olmuşum anne.
<laughs> Sen zaten çok tatlısın anneciğim.
Bunları yukarı kaldırayım mı? Bunu kaldırdım.
Kaldırabilirsin. Kaldır.
Bunu kaldırmayacağım.
Tamam, sen bilirsin.
Şaka şaka bunu kaldırmayacağım.
Şimdi siyah rengini koyalım mı?
Bu da kalmasını bunda olur. Bu da kalmasını <laughs> bunda olur. Bir de ondan sonra sonuç. Şimdi mavi Mavi kuş olur. Ne olur?